Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel, pratik, ağızda dağılan nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. İlk olarak oda sıcaklığında 100 gram tereyağını bir karıştırma kabının içerisine alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Daha sonra içerisine oda ısısında bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu ekleyeceğiz ve dilediğiniz herhangi bir puding çeşidini ekliyoruz. Şeker kullanmıyoruz çünkü pudingin içerisindeki şeker miktarı gayet yeterli. Benim kullandığım puding fıstıklı puding ve içerisinde minik fıstık parçaları var. Şöyle görüyorsunuz. Onları kenara koyuyorum. Atmıyorum. Elememin sebebi de yani pütür pütür olmaması, daha kolay karıştırabilmem. Direkt koyarsanız da mikserle çırptığınız zaman yine o pütürlük ortadan kalkacaktır. Toplamda 3 tam su bardağı ve bir de çeyrek su bardağı un kullandım. Bunları güzelce yoğuruyorum. Hamuruma dilediğim gibi şekil veriyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 15 dakika kadar pişiriyoruz. Üzerine herhangi bir şekil yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra ve 15 dakika pişirdikten sonra birazcık soğumasını istiyoruz kurabiyenin. Kurabiyemiz soğuduktan sonra da son olarak üzerini süsleme kısmına geçebiliriz artık. Benmari usulü erittiğimiz çikolatayı üzerine ekliyoruz. Onun da üzerine ben birazcık fıstık ekledim ve bu şekilde servis ettim. Gerçekten çok pratik, ağızda dağılan nefis bir kurabiye oldu. Siz de dilediğiniz herhangi bir puding çeşidiyle bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.